on sekiz otuz Temmuz tarihleri arasında Samsun'da yapılacak yirmi üçüncü Yaz İşitme Engelliler Olimpiyatları için kentte tüm hazırlıklar sürüyor.
Sporcu olacak, öğrencilerimiz değil.
Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi yerleşkesinde kurulan Olimpiyat Köyü dört bin dört yüz sporcu ağırlayacak.
Tek bir noktada değil, üç ayrı noktada, üçünün toplamında biz Olimpiyat Köyü yaptık. Ee, Olimpiyat Köyü'nün birinde iki bin kapasite var, birinde bin dört yüz kapasite var, birinde bin kapasite var. Ee, bu kapasitelerle beraber biz uluslararası e, arenadaki sporcularımızı inşallah burada en güzel bir şekilde ağırlayacağız. Toplamda dört bin dört yüz.
Olimpiyat Köyü'nde sporcuların rahatı için her şey düşünüldü. Spor alanlarından hobi alanlarına kadar birçok seçenek sporculara sunulacak.
En başta şu an gördüğünüz bir alanı Olimpiyat Köyü için hazırladık. Yani burada e, Anadolu'nun e, ve Samsun'umuzun yöresel e, motiflerini çok rahat görebiliyorsunuz. E, şark köşesi ve e, modern şark köşesi dediğimiz, niye bunları özellikle yaptık? E, gelen uluslararası sporcularımız Anadolu'muzun ve Samsun'umuzun motiflerini görsün diye.
Hazırlıklarında sona yaklaşılan Olimpiyat Köyü seksene yakın ülkeden gelecek sporcularını bekliyor.